Senin nefesini keserim lan. Saniyelik iş. Kim izliyor, kim bana ne yapacak umurumda olmaz. Anladın beni? Nerede Sidar? Nereye gitti? Yılan gibi oradan oraya dolanıyorsunuz. Sıradaki yer neresi? Neresi lan? Patlayıcı da umurumda değil. Sizin eyleminiz de umurumda değil. Başkan dediğiniz şerefsizler de. Nerede lan Sidar?
O kız için değil mi? Doktor kız için böyle yapıyorsun. Geberdi gitti, için yanıyor değil mi?
Sen kim? Onun adını anma kim lan? Geberdi demek ne demek lan? Senin gibi köpek mi lan o? Seninle o bir mi lan? Gebermek böyle olur. Bak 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 böyle olur. Senin gibi böyle nefesini kesilir. Anladın mı beni? Ha?
Onur, Ece, girin içeriye.
Anladın mı beni? Söyle. Söyle, anladın mı lan? Anladın mı?
Abi tamam. Tamam abi yapma abi, tamam abi.
Bırak, bırak beni.
Kalk.
Bırak.
Hadi kalk.